Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü sorumuz Netfen yayınlarından. Sorumuzu okuyalım arkadaşlar. Osman bir tahtadan bir yüzünün alanı altı kök yüz doksan iki santimetre kare olan düzgün altıgen şeklindeki bir parça keserek almıştır. Sonra bu düzgün altıgeni şekil birdeki gibi köşegenlerinden keserek eşkenar üçgen şeklinde parçalar elde etmiştir. Bu parçaları ise birer uçlarından birleştirerek şekil ikideki gibi bir motif elde etmiştir. Buna göre Osman'ın elde ettiği motifin dış çevre uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi demiş ki arkadaşlar, Osman bir tahtadan bir yüzünün alanı altı kök yüz doksan iki santimetre olan düzgün altıgen şeklindeki bir parça keserek almıştır. Hmm. Demek bunun alanı kaçmış? altı kök yüz doksan iki olacak şekilde. Hmm. Okey. Tamam. Düzgün altıgende neymiş arkadaşlar? Birbirine eş altı eşkenar üçgen. Bir kenar uzunluğu A olan eşkenar üçgenin alanı. Tamam, bakın bu altıgenin alanı. Altıgende kaç tane eşkenar üçgenden oluşuyor? altı tane. O zaman bir tane eşkenar üçgen ne olur? altıya bölersem kök yüz doksan iki olur. Kök yüz doksan iki niye eşitmiş arkadaşlar? A kare eksi kök üç bölü dört eşitmiş. Şimdi kök yüz doksan ikiyi kökün dışına çıkartalım. yüz doksan ikiyi ikiye bölerim doksan altı. doksan altıyı ikiye bölerim kırk sekiz. kırk sekizi ikiye bölüyorum yirmi dört. yirmi dördü ikiye bölüyorum on iki. ikiye bölüyorum altı. altı ikiye bölüyorum üç. üçü üçe bölüyorum bir. İkişerli gruplara ayırıyorum. Gitti gitti gitti. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. sekiz kök üçmüş. sekiz kök üç. A kare kök üç bölü dört eşitmiş. Bunu aşağısına gizli bir var dersek içler dışlar yapıyorum. otuz iki kök üç eşittir A kare kök üçe. Şimdi kök üçler sadeleştir. O zaman A kaç olur arkadaşlar? Kökünü alırsam, kökünü alırsam A kare kök dışına A çıkar. Kök otuz iki. Kök otuz iki eşitmiş. E kök otuz iki de kaça eşittir? dört kök iki eşittir. Tamam. Demek ki bir kenarı kaçmış? dört kök ikiye eşitmiş. Osman'ın elde ettiği motifin dış çevre uzunluğu kaçtır? Dış çevre uzunluğunu sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on ikidir. on iki ile dört kök ikiyi çarparsam, çünkü ben bir kenar ne bulmuşum? dört kök iki. Çarparsam ne bulurum? kırk sekiz kök iki. Yani cevabım nedir arkadaşlar? C'dir. Umarım bu soru da anlaşılmıştır arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.